Filmin birinci yarısı bitti. İkinci yarısına doğru izlemeye gidiyorum. Hayal kırıklığı. Deliler Fatih'in Fermanı filmini izlemiş bulunmaktayım. Maalesef. 2015 senesinde Fatih'in Fedaisi Kara Murat filmi çıkmıştı. Bu film o filmden daha kötü. Sıradan bir Cüneyt Arkın filmi izlesiniz, bu filmden kat kat daha iyi olduğundan eminim şahsen. Veya Tarkan serisini izleseniz bu filmden çok çok iyidir. Altına imzamı atarım. Filme gitmeyin demiyorum. İsteyen tabii ki filme gidebilir, beğenebilir. Amenna. Bunlar benim fikirlerim. Senaryo desen senaryo yok. Yönetmenlik desen yönetmenlik yok. Filmi merak etmemin ve izlememin başlıca sebeplerden birisi Erkan Petekkaya'dır. Kötü karakterli bir rolde rolünü iyi yaptığını düşünüyorum. Başka da bir şey göremiyorum. Filmin finalinde patlama sahneleri var. Aman Allah'ım. 7 kişiler, bir tanesi yakalanmış. 7 kişiler. Yaklaşık en azından 5 kere bomba patlamıştır. En son sisler çıkıyor. Sislerden bir anda ekranda görünüyorlar. Hiçbirinin burnu bile kanamamış. Ve son olarak şunu söyleyebilirim. Senin Tanrı'nın oğlu yok. Benim Allah'ımın orduları var diyor. Ya şöyle genel olarak baktığım zaman ilahi güç, ölümsüzlük gibi kavramlar filmde söz konusu. Benim bu filme vereceğim puan 10 üzerinden 2. O da Erkan Petekkaya için. Sizin bu filme vereceğiniz puan kaçtır?